Arkadaşlar merhaba. Son zamanlarda sınavın psikolojik tarafıyla alakalı çok fazla soru gelmeye başladı. Evde daha fazla kalmamızla beraber. Ya ders çalışamıyorum. Ders çalışsam bile verimli olmuyor. Masanın başına oturamıyorum. Düzensizlik var. Tarzı tarzı çok fazla soru gelmeye başladı. Bunun hakkında neler yapabiliriz diye düşündüm ben de ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Aslında hala uyguladım. Yani geçen sene hem uyguladım hem hala devam ettirdiğim. Çünkü İngilizce çalışıyorum. YouTube'da bir içerik üretiyorum. O yüzden bunları da aslında bir arada götürmek için benim de birkaç bir şey yapmam gerekiyor ders çalışırken. Dediğim gibi hala kendi kullandığım tekniklerle beraber sizlere aktarmaya çalışacağım. 6 tane madde belirledim. Hemen birincisiyle başlayalım. Birincisi müzik dinleme. Benim geçen yıl şöyle bir taktiğim vardı. Canım ders çalışmak istemezse ve sayısal dersler çalışacaksam, biyolojiyi dışında tutarak tabii bunu söylüyorum, müzik dinliyordum arkadaşlar ama modunuzu düşürecek müzikler değil. Biraz daha modunuzu yükseltecek, hareketli, mümkün olduğunca söz olmayan müzikler dinlemeye çalışıyordum. Özellikle matematik, fizik, kimya çözerken çok hoşuma gidiyordu bu müzik dinlemek ama altını bir daha çiziyorum. Canım ders çalışmak istemediğinde ve söz olmayan müzikler. Bunlar sizin modunuzu da yükseltir. Yani ders çalışırken çok fazla soruyorsunuz müzik dinliyor muydun diye. Evet, sayısal derslerde bazen söz olmayan müzikler dinliyordum modumu yükseltecek şekilde. Bence siz de deneyebilirsiniz bunu. İkinci olay, dikkat dağıtıcılara çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü etrafınızda telefon olabiliyor, tablet olabiliyor veya farklı şeyler olabiliyor. Ve ders çalışırken dikkatinizin dağılması çok kolay oluyor. Çünkü çok fazla çoğunuz ders çalışmayı sevmiyorsunuz ve hayat tarzınız değil. Beyin şöyle düşünüyor. Ya başka bir şey bulsam da hemen ders çalışmaktan kaçsam şeklinde düşüncesi oluyor beynin. O yüzden beyne bu fırsatı vermemek için telefonunuzu veya dediğim gibi dikkat dağıtıcılarınızı kendinizden olabildiğince uzak tutun. Hatta ders çalışırken bence telefonunuz odanızda olmasın. Yani hani hayati bir mesaj almazsınız büyük ihtimalle. O yüzden olabildiğince onlardan uzak durmaya çalışın. Ki benim tavsiyem teneffüste de bakmamanız. Yani ders çalışırken teneffüs, ders, teneffüs, ders, ders, teneffüs falan yaparken araya aslında çok fazla radyasyon yayan televizyon, bilgisayar, telefon gibi araçlar almamanız. Yani dersin başında, hiç başlamada ve en sonunda bakmanız bence sizin için çok daha faydalı olur diye düşünüyorum ben. Üçüncü olay, bence bir programınız kesinlikle olmalı. Ben 11. sınıftan beri çok fazla program değiştirdim ama sürekli bir programım oldu. Evet, programlarımı belki haftada bir değiştirdim, 2 haftada bir değiştirdim ama hiç programsız ders çalışmadım. Çünkü programsız ders çalıştığım zaman ben şunu fark ettim. Çok fazla çalışmak istemiyordum. Yani masanın başına oturduğumda bir belirsizlik beni kaplıyordu ve bu belirsizlik etrafında da çok uzun da ders çalışamıyordum. Verimli de çalışamıyordum. O yüzden bence bir program yapın kendinize ve kendiniz yapın programı. Kendiniz en iyi kendinizi siz tanırsınız. Ben mesela koçluk yaptığım öğrencilere şey diyorum. Siz bir program önce konuşuyoruz onlarla. Sen bir program yap. Bana at, onun üzerine konuşalım diyorum. Çünkü sizi sizden daha iyi kimse tanıyamaz. O yüzden en iyi programı sizin yapmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi kesinlikle bir programınız olsun. Yani illa %100 uyacaksınız diye bir olay yok. Benim mesela şu an bir programım var. %100 uyuyor muyum? Hayır. Ama en azından yapmam gerekenler belli. O yüzden yapmanız gerekenler en azından belli olduğu sürece siz bir yolda gidersiniz. Arada savrulabilirsiniz tabii ki ama yolunuz en azından belli olur. Dördüncü olay, zamanınızı planlayın. Yani hem ders çalışırken hem derse başlamadan önce. Ders çalışırken şöyle bir kronometre falan alıp Ters çevirip koyabilirsiniz. Düz çevirmeyin. Sürekli oraya bakmak istersiniz. Ters çevirip koyun. Eğer güzel gidiyorsanız ders çalışmaya o etütte hiç o kronometreye bakmayın. Ama canınız ders çalışmak hiç istemiyorsa ve güzel devam edemiyorsanız mesela açın bakın. Baktınız 15 dakika olmuş mesela atıyorum. Ama bu 15 dakika dayandıysam bir 15 dakika daha, bir 20 dakika daha dayanırım deyin. Kendinizi motive etmeye çalışın. Yani kronometreyi dediğim gibi kötü olduğu anda kurtarıcı olarak kullanmaya çalışın. Bir de güne başlamadan önce o gün ne yapacağınızı bence planlayın. Akşam yatarken de olabilir, sabah kalkınca da olabilir. Ama kesinlikle gününüzü planlayın, neler yapacağınızı planlayın ki bu da zaten programlı olmakla bence ilişkili. Zaten programlı olmak hayatın her alanında bence çok artı bir özellik. Son olarak kendinize ödüller belirleyin. Evet, bu biraz çok klişe olacak ama çikolata, ne bileyim şeker veya sevdiğiniz dersin sorusunu çözmek de olabilir. Mesela ben olsam 2 saat Türkçe çalışacağım, tamam mı? Sonra 2 saat Türkçe çalıştıktan sonra kendime derim ki sen matematik çözmeye hak kazandın, fizik çözmeye hak kazandın tarzı bir kendime ödül belirlerdim. Veya çikolata da olabilir, şeker de olabilir. Ama tabii şey yapmayın, derse başlamadan önce çikolata yemeyin enerji versin diye. Dersten sonra yiyin ki biraz daha motive etsin sizi. Videoyu ben de bir yaşanmış olayla bitirmek istiyorum. Apollo 2 diye bir uzay mekiği var ve bu uzay mekiği uzaya gideceği zaman yakıtının %70'ini kalkış için enerji olarak kullanıyor. Yani %70 enerjisi kalkış ivmesi olarak kullanıyor. %30'la devam ediyor hayatına. Siz de yani ders çalışacağınız zaman enerjinizin büyük bir çoğunu başlangıçta kullanın. Zaten ilk etütü yaptıktan sonra diğerleri daha kolay gelir. İlk etüt, ilk gün, ilk hafta bunları yaptıktan sonra devamı çok daha iyi gelir. Bence ömür boyu eşek olmaktansa bir yıl boyunca inek olmanız çok daha faydalı olur sizin için diyeyim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.